Poz verin poz.
Kameraya mı çekiyorsun?
Şu an el salla bakayım bir. Gülümse. Ee, şöyle.
Kamera mı? Kamera mı?
YouTube'da da ister izlersiniz.
Ben çekeceğim. O da. Ver ver. Ver.
Dur be. Dur. Kolumu oynatma.
Öpeyim teyzem mi? Abla.
Hop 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 hop.
Gel. Ben oynanaydım. Cilveli oynanaydım.
Çek abi. Tamam mı?
Şimdi de bulamıyorum.
Çek tamam mı?
Ha, benim adam demiyor.
Akşama Yarın internet
bana diyordu. Diyemiyor. Beni de keser. Ee, vallahi varmış, o doğruymuş abi.
İnternet attığın an her yerden
Bu hem
herkes
şey var. Mevzuyu değiştiriyor.
Arkalar
<laughs> Yok aldım abi.
Çekiyor musun hala?
Hadi çabuk baba.
Çektim çektim.
Dur, bıraktın mı?
Evet.
Bırak.
Görünmüyor ki.
İşte o hareket ediyor da kamerada.
Bakayım.
Bu ortadaki çekmiyor mu bunu?
Ortadaki çekiyor da basıp tutmayacaksın. Abi şimdi duraklat.
Şu Ankara'nın an
Evet, ben uzanacağım.
Bastım bıraktım duraklat ya.
Ba basma çekiyor işte, çek bak.